Sevgili dostlar, herkese merhaba. Ben Tunçsel Ülkü. Programa hoş geldiniz. Bugün sizlere marifetli bir cihaz tanıtacağım. Blackmagic ATEM Mini. Bu cihaz neden önemli? Çünkü özellikle bu sene pandemi sebebiyle de herkes bir şekilde canlı yayınlar yapmaya başladı, değil mi? Ya da webinarlar yapmaya başladı. Bir şekilde içeriklerini canlı olarak yayınlamaya başladılar. Ve bilgisayarınızın kamerasından daha iyi kameralarla canlı yayın yapabilmek için böyle marifetli bir cihaza ihtiyacınız var. Bu cihaz ilk olarak iki bin on dokuzun sonlarında tanıtılmıştı ve piyasaya sürülmüştü. Ben de Ocak ayı başı gibi aldım. Hatta bu senenin içerisinde de iki tane yeni modeli çıktı. Bu arada yine bir önceki bölümde de olduğu gibi bir Green Box önünde sizlerle buluşuyorum. Bu Green Box konularını biraz arttıracağım. Konular nasıl yapılıyor, nasıl işleniyor gibi. E, bu cihazla ilgili olan kısmı şu. Bu cihazın Green Box içinde kullanılabilen bazı özellikleri var. Videonun sonunda ondan da bahsedeceğim. Şimdi gelin ürünü biraz tanıtmaya başlayayım diyeceğim sizlere ama ben aslında geçtiğimiz sene Ocak ayında böyle bir tanıtım bölümü yaptım, biliyor musunuz? Ama başka bir YouTube kanalı içerisinde yaptım. Şimdi bu tip konuları kendi kanalıma taşıyorum. Fakat oradaki videoya tekrardan baktım. Fena anlatmamışım konuyu. İyi bir özet geçtiğimi düşünüyorum. Enerjisi de fena değil. E, hatta bir kutu açılışı videosu. O yüzden gelin o videoyu tekrar bir izleyelim. Ben dönüşte tekrardan bir iki tane şey ekleme yapacağım. Canlı yayınlar yapmaya başlayacağım ve onun için belki iki üç kamera kullanırım. Ve onun için de bir video switcher aldım. Yani aslında bu kanal için almadım. Bundan iki tane aldım. Yeni bir iş aldık. Sürekli canlı yayınlar yapacağımız bir kurumsal firma var. Bunun yanı sıra kanal için de tabii ki kullanırım. Onun da kutu açılışını yapmış olayım. Blackmagic Design. Blackmagic'in daha çok piyasada belki kameraları biliniyor ama broadcasting ve hani işin stüdyo tarafıyla ilgilenen kişiler onu daha çok bir yazılımcı firma olarak da tanıyorlar. Ben, benim de hani bu çektiğim kamera da zaten Blackmagic'in bir kamerası. Bilinen aslında kaliteli, iyi ama hesaplı sinema kameralarından bir tanesi. Bu da video switcher'ı, canlı yayınlar için videolar arasında geçiş yapmayı sağlayan, yani bir nevi mikser görevi gören cihazı. Hadi kutu açılışını yapalım. Bu hızlı bir bölüm olacak. Evet. Blackmagic'in kutu içerikleri çok güzel oluyor. Böyle kitapçıkları, kapları falan oldukça hani kullanıcıya tatmin yaşatıyor diyebilirim. Hoşuma gidiyor. Çok hoş bir böyle e, ince uzun, hoş tasarlanmış manual'lar çıkıyor. Blackmagic'in en sevdiğim yönlerinden bir tanesi e, bütün ülkelerde kullanabilmeniz için size e, uçlar sağlaması aslında. Kutunun içeriğinden, bütün ürünlerinin kutu içeriklerinden bütün ülkelerde kullanabileceğiniz farklı e, uçlar çıkıyor. Böylece hani bu sorunsalı sizin yerinize e, çözmüş oluyor. E, bu da adaptör. Adaptörün ucuna her biri takılabiliyor. E, Blackmagic'in bu özelliğine bayılıyorum. Ve tatam!
Kutunun gerisi boş gördüğünüz gibi. Bu da video switcher'ımız. Ee, kısaca özelliklerinden bahsedeyim. Çok fazla e, detaya girmeyeceğim. E, dört tane kanal girişi var. Yani dört tane aslında video kamera bağlayabiliyorsunuz. Veya e, üç video kamera, bir tanesinde belki bilgisayarınızın ekranını yansıtmak istiyorsunuz. Onu giriş yapabiliyorsunuz. H D M I girişleri var. E, ne çektiğinizi izleyebilmeniz için bir H D M I out var. Oradan da kayıt yapabiliyorsunuz aynı zamanda. Burada webcam out diye bir çıkışı var. Bu webcam out sayesinde de bilgisayarınıza canlı yayın için sanki bir webcam cihazıymış gibi davranıyor. Tek bir cihazmış gibi davranıyor ama içinde dört tane kameranız oluyor. Burada iki tane üç buçukluk dediğimiz ses girişi var. Ama kameranın üzerindeki mikrofonları da kullanabiliyorsunuz. Buradan giriş yapmanıza gerek yok. Zaten giriş yaptığı zaman bazen bir latency oluşuyor. Onu geri kazanmak için başka bir araç kullanıyorsunuz falan. ATEM Mini işte burada tuşlara basarak videolar arasında geçişler sağlayabiliyorsunuz. Burada audio frekansları ile ilgili bilgiler var. Aynı zamanda işte geçişler yaparken onu yumuşak geçme, kesme gibi yapabiliyorsunuz. Veya picture in picture gibi modları var. Belki kısa bir demonstrasyonda ekran başında yaparım şimdi size. Ondan sonra da bu bölümü hızlıca kapatmış oluruz. Hey. Say, A, ses, deneme. Evet dostlar, tüm kurulumlarını yaptım. Şimdi kısaca e, özet geçeyim. Bu alet ne yapıyor? Özetle görüntüler arasında, kameralar, kamera görüntüleri arasında geçiş yapmanızı sağlayan bir mikser, switcher. Yani mikser demek daha yanlış bir şey. Çünkü sanki hepsini bir arada karıştırıyormuş gibi bir anlamı var. E, o yüzden switcher, e, geçiş yapan e, bir şey olduğunu söylemek daha doğru olabilir. E, bazı güzel özellikleri de var. E, herhangi bir harici program kullanmadan bir kere yayını yapabiliyor olmanız e, en büyük avantajı. E, ben bu arada hangi kameraya <laughs> kullanıp konuşuyorum bir saniye. Evet, buradayız. Ee, en güzel özelliklerinden biri tabii ki harici işte O B S gibi programlar var biliyorsunuz canlı yayın yapabilmek için. Öyle bir programa ihtiyaç olmadan e, bu tip e, geçişler yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bazı still image, yani sabit görüntüler de paylaşabiliyorsunuz. Mesela e, şurada kolayda şey hazırlamışım. Davraz'ın pist haritasını <laughs> hazırlamıştım. E, onu görüntüleyebiliriz mesela. Oradan da çık e, panelini gösteren şu kameramıza döndüm. E, efendim burada e, bir gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane, dört tane kanalımız var. Bu da still image'i, e, yani sabit imajı kontrol ediyor. E, belki üçüncü kameramızdan onun nereden, onun, onun bir programı var. E, onu söyleyeyim. Heh, buradayım. Onun bir programı var, onu söyleyeyim. E, Blackmagic'in kendi programı olan ATEM Software Control. Buradaki switcher üzerinden de görüntüler arasında geçiş yapmayı sağlıyor. E, ama bunun yanı sıra burada bir medya kontrol penceresi var. Burada bakın yirmi tane e, sabit görüntü var. Yani bunun içerisine aynı zamanda tabii işte İsterseniz altyazı, isterseniz jenerik, isterseniz böyle sabit görüntüler veya GIF'i de kabul ediyor. E, o tip görüntüler kullanıp geçiş yapabiliyorsunuz. Bakın tekrar göstereyim Davraz'ın pist haritasını. E, cihazın ana özellikleri bunlar. Buradaki hemen şu kamerama döneyim. E, şuradaki butonlar e, aslında tamamen sesle ilintili butonlar. Çünkü üç kameradan birden de ses alabilirsiniz aslında. E, ama bir tanesini açıp diğerlerini kapatırsanız ana tek bir sesi verdiğiniz noktaya odaklanabilirsiniz. E, bu arada hani güzel bir özellik de hop bu kameramız kendini bıraktı. Geri gelelim. Çünkü e, gimbal'ın ayarını yapmamıştım. O yüzden zaman zaman e, kontrolsüz bir şekilde kendini bırakabilir. E, sadece böyle direkt geçişler değil de böyle yumuşak geçişler de yapmanızı sağlıyor. O yumuşak geçişlerin süresini de ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda şöyle kaydırmalı, silmeli geçişler de yapıyor. E, biz buna mix diyelim. Bir başka güzel özelliği de Picture in Picture özelliği. Yani efendim şurada küçük bir yerde Picture in Picture özelliğiyle de e, sizlerle birlikte oluyorum. Bu yine kendini attı. Bunu kaybettik diyebilirim. Şimdi nereye gösteriyor? Hatta bakalım. Bakın tavanı <laughs> gösteriyor, yukarıyı gösteriyor, duvarı gösteriyor. Pekala arkadaşlar, bu bu kadar olsun. E, ATEM Mini veya ATEM Mini Türkçesiyle e, bunu kullanarak canlı yayınlarda birçok kamerayla sizlerle birlikte olacağım. Kaliteli bir canlı yayın serüveni yaşayacağız. Belki konuklar alırız, programı genişletiriz.
Evet, nasıl buldunuz? Fena da anlatmamışım aslında ama bir iki özelliği daha olduğunu söyleyebilirim. Onlardan bir tanesi de Key özelliği. Yani yeşil ekranı tek bir tuşla seçip arka plan yapabiliyorsunuz. Bahsettiğim programın içerisinden bu özelliği kontrol edebiliyorsunuz. Bununla ilgili de ayrıca bir bölüm yapacağım. Çünkü o programı kullanmak bir parça alışkanlık gerektiren bir şey. Yani bir program öğrenmek her zaman biraz zaman gerektiriyor. Canlı yayınlarda işte tek bir tuşla böyle arka planı da değiştirebiliyor olmanız bence harika bir özellik. Özellikle de işte böyle oyun kanalı yapanlar veya bir şeylerin bilgisayarda işte programlarda nasıl yapıldığını anlatan insanlar için kendilerini de küçük bir şekilde anlatıcı konumunda bir yere yerleştirmeleri için büyük bir avantaj sağlıyor. Ha dediğim gibi bu arada bu sene ATEM Mini'nin iki versiyonu daha çıktı. Geliştirilmiş versiyonları ATEM Mini Pro ve ATEM Mini Pro I S O diye. Tüketicilerin talepleri doğrultusunda güzel de özellikler eklemişler. Fiyatları da şöyle gidiyor. Bunun fiyatı üç yüz dolar civarında. İşte Pro'nun fiyatı altı yüz dolar civarında. Pro I S O'nun fiyatı da dokuz yüz dolar. Böyle üç yüz dolar ekleye ekleye gidiyor. Farklılıklarını da ilerleyen bölümlerde tekrardan konuşuruz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar yazın, paylaşın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.